Nasıl girdik buraya?
Bir daha.
He canım.
Kurtulduk galiba.
Hadi be. Birisi mi geliyor?
Hı hı. Şu geçen Yeliz'in anlattığı hayalet gelin.
Aa!
Koş koş. Ses buradan geliyor. Lan çakma kupon ne bağırıyorsun oğlum? Oğlum bak susacaksın. İnsanların ödünü kopartmayacaksın. Anlaşıldı mı? Aa!
Gel Ayıcım gel gel. Gel. Gel şöyle bir selfie yapalım. Bu fotoyla var ya kesin trend topik listesinde bir numara oluruz. Yumi. <laughs>
Duracaksın. Kaçacaksın ulan. Gitme.